Hayatta kalma oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, oyun bize tam üç tane can hakkı veriyor ve bu üç tane can hakkıyla alabildiğimiz en yüksek puanı almaya çalışacağız. Farklı farklı oyunlar var. İnanılmaz zor oyunlar var. Şu an üç hakkımızla alabileceğimiz en yüksek puanı alalım. Play diyorum, hazır mısın?
Evet, siz de bolca beğeni atın şu anda.
Dedim. Bir sürü farklı oyun gösterecek. Şu an var ya, buradaki sarı çizgiyi tutturmam lazım.
Hayır.
Tutturmam lazım. Tutturmam lazım. Yemeye çalışıyor, yiyemiyor. Gördün mü? Şeker düştü ağzından.
Aa, şeker attı. La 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 la.
<laughs> Mesela iki yüz puan aldım. Şu an kelimeyi tamamla. Bu kelime ne? Şey, e, sabır. Sabır kelimesini tamamladık canlar İngilizce.
Sabır.
Çünkü diyor sabırlı olursan diyor trenin geçmesini beklerse ölmezsin diyor.
Oo.
Bu ne? Durdur diyor, tut diyor.
Bu ne?
Nasıl tutacağım? Nasıl tutacağım? Tutamıyorum.
Durman lazım.
Tutam.
E düştü bu.
Fren yapmıştım aslında. Canımın biri gitti, anlamadım. Canlar bazı oyunlar anlayana kadar canımız gidecek ama sonraki oynadığımızda da bulacağız. Burada da tut diyor.
Hayır ya.
Nasıl tutacağım? Tuttum, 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 tuttum.
Düşüyor bu bir yumurta.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Yumurta tutamıyorsun.
Valla.
Nereyi tutacaksın ama?
Nereni tutuyorum?
Nereyi tutacaksın?
Yak diyor. Basılı tutarsan yakarsın diyor. Basılı tutacağım, tamam. Bırak, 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 yaktım. Burayı da yakacağım.
Tamam.
Ve yukarıda geçen çok hızlı bir süre geçiyor biliyor musun? Yani çok hızlı olman lazım.
Evet.
Aa, aşkını buldu. Burada ay şeyler gelecek. Piranalar gelecek mi? Istırmadan gönder onları diyor. Tamam, ıstırmayın.
Hayır.
Istırmayın.
Hayır.
Ay, vuramıyordum, tutamıyordum.
Allah'tan ağızlarını açıyorlar.
Ay, ay çok iyi.
Woo!
Güzel. dört yüz puanı gördük bile.
Yine ucuz atlattık.
Ben iki bin puanı çok hızlı ol diyor. Şey topla diyor. Çiçeklerde aşkı bul diyor.
Çabuk.
Bulamıyorum ki nerede aşk? Aşk nerede?
Kopuyor mu? Ay, ay bulduk.
Ko- kopan sırayla kopuyor ama.
Hayır. Ya biz bulana kadar.
Ya iki bin puan derken gitti. Kaç puanda kaldık? üç yüz elli altı mı toplamda?
Hayır ya, biz bulana kadar.
Canlar şurada hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Mesela kostüm değiştirebiliyoruz. Hayır hayır, ekstra puan istemiyorum.
Tamam.
üç yüz elli altı kadar ilerledik. Şimdi tekrar deneyeceğiz ya, bayağı bir deneyeceğiz.
Yani.
Çünkü bu oyunun mantığı bu canlar.
Yani denememiz lazım ama.
Yoksa geçemeyiz. En yüksek puanı almaya çalışacağız. Burada da diyor ki panda mı çıkıyormuş?
Ya her seferinde farklı oyun.
Bir şey çıkıyor. Tabii tabii panda buldum. Kazandık.
Ay çok hızlı oldu, ben anlayamadım.
Çok hızlı oldu.
Açtık kapıyı.
Burada hızlı bir şekilde piranalar gelecek. Bir şey ısıttırma diyor.
Tamam.
Hızlı geliyorlar bir de. Gelme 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 gelme.
Hayır gelme.
Gel, gel, gel.
Gelme.
Kaçırdım.
Gelme.
Ya o üç üç hakkında hızlı bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorsun. Ne kadar çok kalırsan o kadar çok puan alıyorsun. Güzel puan aldık.
Bak her yerimiz dikiş dikiş.
Şeyleri diyor, balonlar bağla uçuyor diyor. Bağlamazsan diyor adam diyor şey yapabilir, trenin altında kalabilir diyor.
Ya uçar giderse yazık yazık.
Yazık yazık. Burada hızlı ol. Ya ben bunu anlamadım anlamadım ama.
Ah çiçek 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 çekiştir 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 çekiştir.
Bunlar da yok işte.
İşte yok var mı yok mu var mı yok mu var mı yok mu var mı basmıyorsun.
Ham şöyle basacağım mı? Hayır olmuyor. Hani nerede ama basıyorum basıyorum. Çekmem mi lazım acaba? Çekmiyordum ben.
Kopartman lazım.
Kopartmıyorum. Şimdi çözdük.
Seviyor sevmiyor.
Canlar şimdi çözdük. Şimdi çözdük.
Seviyor sevmiyor.
Şimdi çözdük. Bunlar dikenlere basmadan diyor kes diyor. Kestim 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 güzel. Korktum zarar vereceksin diye.
Oo.
dört yüz yetmiş yedi dört yüz doksan bir güzel ilerledik.
Aynen.
Şimdi bu dönüyormuş, tutmak tutmamız lazımmış canlar. Diğer tarafa doğru, diğer tarafa doğru tuttum.
Evet.
Mükemmel.
Huh.
Çünkü makinede yıkanacaktı, yoksa başına işler gelecek.
Tık tık. Huh.
altı yüz yirmi bir gördük. Hızlı ol diyor.
Oo. Ee.
Çöp poşeti arabadan kaçıyor.
Ama bu hayır.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Dubalara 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 çok hızlı.
Hayır. Hayır.
Çok, çok yakın ama.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ne olacak?
Geliyor. Ha.
Çöp kamyonu kurtardı bizi.
Ya çöp poşetinde çöp.
Kötü adamların elinden kurtardı bizi.
Çöp poşetinde çöp kamyonu kurtarır diye düşünüyorum.
Tostu çıkart diyor, kenarlara değdirmeden diyor. Hayır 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 değecek.
Eyvah. Çek.
Çıkarttım.
Huh.
Ye bir de güzelce. Hmm. <laughs>
Yediğini göremedik. Keşke yiyeydi.
Çok balon var. Çok hızlı ol diyor. Bağladım.
Çabuk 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 gitti gitti, balonun biri gitti.
Hayır ya, tren çarpacak. Ama heyecan yaptım.
Ama gitti.
Bas bas diyor, şey geliyor diyor. Ateş geliyor peşinden diyor. Kurtar diyor.
Kaç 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 kaç. Huh.
Kurtardık. <laughs> Canlar böyle hayatta kalma oyun.
Huh.
Ay kesmem lazım hızlıca. Rastgele kesilmiyor ama biliyor musun?
Oh, oh. Hayır, rastgele kesme zaten çabuk ama öndekini kesmedin ki. Kaldı orada. Bak batıyor.
Kanadı her yeri.
Batıyor. Yine olmadı.
Ama sekiz yüz puan aldık. İlkine göre çok iyiyiz. İlkinde üç yüz almışken bu oyunda sekiz yüz puan aldık canlar. Ya bunu arttır arttıra gideceğiz.
Tamam.
Hayır, video falan izleyip yükseltmeyeceğiz puanımızı. Hile yapmayacağız.
Evet, biz öyle hilelere katiyen mayal vermeyiz. Meal yanıyız.
sekiz yüz puan mı almıştık?
Mahal vermeyiz. Evet.
Burada hızlı bir şekilde pandayı bulacağım. Panda çıkacak.
Panda!
Buldum. Güzel.
Panda da hep aynı yerden çıkıyor.
Aynen.
La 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 la.
Yani ne kalbi çiz diyor. Kalbi çiz diyor.
Ay kalbi nasıl çizeceğiz?
Güzel çizmem lazım.
Hii, sakın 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 kötü boyama, çabuk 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 bitmek üzere, süre süre süre.
Güzel çiziyorum. Güzel, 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 güzel. Mükemmel çizdim ama.
Uh, aynen bence de mükemmel çizdim.
Aa, aşk pıtırcı.
Canım canım canım.
<laughs> üç yüz puanı gördük şimdiden, iki yüz yetmişe düştü. Niye? Arılar saldıracak. Arılara vur diyor, ısırmasın diyor.
Arı! Oh!
Güzel, kurtardık arılardan.
Uh! İyi de sen balı ne yapıyorsun kardeş? Arıların balını ne yapıyorsun?
Sen nesin, ne olduğun da belli değil.
Çek.
Tostu çıkart diyor. Bak lütfen, lütfen, lütfen.
Tostu çıkart. Dokunma!
Değecek, değecek. Güzel.
Ya sen düzgünce çıkartsana.
Mükemmel çıkarttık. Öncekinde sekiz yüz puan almıştık. Ya bu çok zor işte, heyecan yapıyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Bir, iki, iki, üç, üç, üç bağla.
Bağladım. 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 Az daha tren çarpacaktı.
Ya gerçekten şöyle yaptım yani.
beş yüz altı yüz puan olduk. Bunu bilmiyorum işte. Bu ne?
Ne olacak? Doldur mu diyor.
Güzel. Kenara çektim. Saçı çıktı.
Kaç?
Anlamadım.
Nasıl aldık biz bunu? Nasıl yaptık?
Hızlı ol diyor. Mum yak. üç tane.
Oo, üç tane var. Çabuk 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 yan.
Bas tutacağım.
Çabuk çabuk, süre bitiyor.
<laughs> Hayır.
Çabuk.
dört tane verse yetişmez bu. Bak aşk pıtırcığıyla.
Ama burada iki, biz üç yaktık.
Şu an sekiz yüz puanı gördük ve üç canımız var sanırım. Bu çok zor. Bu çok zor.
Biz üç yaktık.
Bu çok zor.
Ha!
Yakaladım. Da.
Ha!
Da.
Ha! Woo, daha da dürttürüyor ama sen dürtersen o köpüş ısırır.
<laughs> Aynen. Ayı ısırır.
Ayı mı?
dokuz yüz puanı gördük. Ayı bence. Çevireceğim, çevireceğim. Dur dur. Çok güzel.
Eee... Uh.
Oyunları çözünce yüksek puan alabiliyorsunuz canlar. bin puanı gördük.
Teret teret.
Diğer bölümde iki bin puanı falan göreceğiz. Bu zor işte.
Çektim.
Hayır.
Güzel. bin puanı da geçtik. İnanılmaz güzel ilerliyoruz canlar. Bu zor ya, bu zor.
Oo çok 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 çabuk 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 süren bitiyor çabuk hadi hadi ama bitiyor.
Bağladım, son anda bağladım. Elim titredi, elim terledi. üç canım var.
Gerçekten gerçekten son anda bağladın ya. Bu ne yapıyorsun? Şey geçmeden çekeceğiz.
Dolacak dolacak. Çektim. Saçı çıkacak.
Evet güzel çıktı harika.
Güzel çıktı. bin üç yüz bin dört yüz puan olduk canlar, çok iyi.
Evet çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Hızlı mı? Ne yapacağım?
Ne ol?
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ya yumurtayı tutman lazım. Tut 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 tutamıyorsun tutamıyorsun tutamıyorsun.
Tutuyorum, tutuyorum. Basılı tutuyorum. Tuttum, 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 tut. Ama anlamadım. Ben nereden tutacağım seni ya? Boşa gidiyor canlarımız ya. Anlasam çekeceğim.
Tam kopart. Kopart bir, iki, üç, dört, beş.
Koparacağım. Ne oluyor?
Seviyor.
Rastgele koparttım ama bak.
Seviyor çabuk ya çabuk çabuk ye.
Anlamadım, anlamadım.
Ya yetişemedin diğerleri hepsini kopart.
Hepsini mi kopartacağım yoksa seviyor sevmiyor mu yapacağım?
Hepsini kopartacağım.
Anlamadım.
Bir kalp çıkıyor bir kırık kalp çıkıyor.
Bu kolay, bu kolay. Bu kolay.
Bir kalp çıkıyor bir kırık kalp çıkıyor.
Çık. Think.
Kalp çıkıyor bir kırık kalp çıkıyor.
Think. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmeliz canlar. Güzel ilerledik, güzel.
Benim daha bir kalp çıkıyor bir kırık kalp çıkıyor.
Sen orada kaldın. üç yüz ya bin üç yüz puanımız var. Bu da kolay. Hızlı hızlı basacağım.
Kaç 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 kaç.
Ateş geliyor bir de ya. Kaçamadım, az daha kaçamıyordum.
Eho.
bin beş yüz, bin beş yüz güzel.
Tamam harika güzel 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 güzel.
Ya burada yanacağım işte.
Ya dört tane var çabuk ama ya sen çok bekliyorsun.
Hayır ya, hayır, çok bekliyor değil. Heyecan yapıyorum.
Çok bek. Bana ne bana ne çok bekliyorsun.
Ama bin dört yüz bak, birin öncekinde ilkinde üç yüzlük canlar. Sonra sekiz yüz olduk, bunda bin dört yüz olduk. Farklı farklı şeyler açtık.
Evet evet evet.
Bak tipimiz değişik değişik tipler açtık.
Uhu. Tipiler.
Oh, tipiler tipiler tipiler.
Değişik değişik tipiler açtık.
Tipilerimizi değiştirebiliyor muyuz? Tipimi değiştireceğim.
Bakalım bolca beğeni gelirse diğer oyunu oynarken tipimizi değiştiririz.
Aynen, bunun ikincisi de var, üçüncüsü de var zaten. Tipimizi değiştireceğim ama şu an.
Ya şimdi ben de ne güzel diyorum ya tipimizi değiştiririz falan.
Tamam, güzel beğeni gelirse o zaman değiştirelim.
Güzel beğeni gelirse değiştirelim değil mi?
İkincisini de değiştirelim, tamam.
Aynen.
Bu ne?
Aa bunu oynamadık. Ne yap diyor?
Uyanmadan gitmem lazım hızlı bir şekilde süre bitmeden.
Ama süre süre.
Ya inanılmaz oyunlar var canlar ya, hayret edersiniz. Güzel. Dondurma.
Al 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 al.
Bölüm ilerledikçe farklı şeyler çıkıyor. Biraz önce dondurma kutusunu açmıştık ya. Bak yeni şeyler çıktı.
Uf.
Bu ne?
Uf.
Kurtaracağım, kurtaracağım. Yoksa şey çarpacak, tren çarpacak.
Aa bunlar müzik dinliyor. Duymuyor trenin geldiğini.
Bunları da kurtarmıştık. Canlar ne kadar çok ilerlerse o kadar farklı oyun çıkıyor. Bu ne?
Tamam. Koy koy yerine yerleştir yerleştir.
Nere? Hangisi? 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 Hangisi?
Ya şu baştaki baştaki.
Şu mu?
Bir tek o mu Allah da.
Yılana verdi. Gördün mü? Yılana yedirdi.
Ve kutuyu verdi.
Aynen. Ay çok fazla, çok fazla, çok fazla.
Aa! Evet çok fazla çok fazla çok fazla.
Sokacaklar. Istıracaklardı arılar.
Ama sana diyorum şu baldan uzak dur.
Babazar.
Balbazar.
Babazar diyordu. Dur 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 dur, çok güzel.
Aa, dur.
Bu kolay yani. Ya bak kolaylarda iyi ilerliyoruz.
Ama her seferinde nasıl yapıyorum? Çıkıyor.
Puanımız ilerliyor sonra geri düşüyor. Anlamadım canlar. Yavaş mı yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Mesela şu an çok kötü yaptım.
Ay bence de çok kötü oldu.
Oldu, kabul etti yine.
Neyse yine aynen.
Ama kötü çizdiğim için bayağı puan kaybedeceğim sanırım. Yani güzel çizseydim.
Ne vereceğiz?
Bak ağlamadım. Çok puan alamadım. Normalde fazla puan veriyor.
Az az.
Ya ben bunu bilmiyorum ama ne yapacağım, ne yapacağım?
Şu yerdeki vıcıkla mı tutacaksın? Şu yapıştırıcı var ya yerde onunla mı tutacaksın? Hayır ya.
Ben bunu çözemedim. Nereden tutacağımı çözemedim. Boşa gidiyor. Canlar biliyorsa yorumlara yazsın. Ha ne yapacağız? Temizledi.
Ay kustu.
Kustu.
Evet kustu kustu.
Her yere kustu. Ağzının oralar falan.
Bakmasak mı?
Bakmayalım. Bunu da beceremiyorum.
Buna bakmayalım.
Bunu da beceremiyorum.
Bak önce öndekiyle başla. Öndeki sonra bir öndeki sonra bir arkadaki ya. Ama neden anlaşamıyoruz? Açık renkten koyu, koyu renge doğru.
Zor ama zor. Bir hakkımız kaldı. Çok hızlı ol diyor. Bu kolay, bu kolay, bu kolay. Çok hızlı hızlı basacağım, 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 basacağım.
Açık renkten koyu renge doğru lütfen.
O şekilde miymiş? Bir sonraki oyunda çözeriz.
Evet.
O zaman bak bir puanı kolay görmeye başladık. Bunu nasıl yerleştireceğim?
Tamam bunu hepsini yerleştir. Kare, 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 kare. Onu yerleştir. O, o şuraya, şuraya, şuraya. Onu şuraya. Şuraya. Hadi. Çabuk, çabuk ya.
Bu, hayır, hayır.
Veremedik. Hayır olmadı.
Yılan ısırdı gözümden. Gözümden ısırdı.
Ay gözlerinden öperim demek istemiştir belki.
Aa, bak uçak bölümünü de açtık. Canlar bu oyunda şöyle bir şey var. Bak bir tane daha açtık. Burayı da açtık.
Woo!
Canlar iki tane yeni oyun daha eklendi. Yani şöyle düşünün. Siz ne kadar çok ilerlerseniz o kadar yeni oyun ekleniyor haritaya. Mesela şu an bak yeni oyunlar falan eklendi.
Evet.
Buraya da şey koyduk. Oturağımızı koyduk. Şu an play dediğim zaman ekstra iki yeni oyun daha var. Uçak oyunu geldi. Farklı oyunlar geldi ve bu oyunun ikinci versiyonu, üçüncü versiyonu, dördüncü versiyonu var. Güzel beğeniler gelirse hepsi gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.